Çocuklar, tatil değil uzaktan eğitim adı altında bugün sizlerle çarpmaya bakacağız. Gelin hep birlikte başlayalım. Çocuklar görüyorsunuz, işlem konumuz çarpma. Sembolü nedir öğretmenim? Sembolünü görüyorsunuz. Çok güzel. Çocuklar çarpma işlemi alt alta ve yan yana yapılabilir. 5 çarpı 3 15, 5 çarpı 3 eşittir 15. Öğretmenim bunu başka ne gibi ifadelerle söyleyebiliriz? Çok güzel. 5 tane 3, 5 kere 3, 5 çarpı 3. Çocuklar burada tane ifadesi çok önemli. Bakın 5 tane 3'ü ne yap diyor? 5 tane 3'ü topla diyor. Çok güzel. Bakın çocuklar ilk rakam kaç tane toplayacağımızı, ikinci rakam neyi toplayacağımızı. 5 tane topla. Tamam ama neyi toplayayım öğretmenim? 3'ü topla. 5 tane 3. Çok güzel. Toplayalım 5 tane 3'ü. 15 değil mi çocuklar? Bakın çocuklar 3, 6, 9, 12, 15. Çok güzel ritmik sayma çocuklar. 3, 6, 9, 12, 15. Siz ritmik saymayı iyi bilirseniz çarpma işlemini çok iyi yaparsınız. Aferin size. Bakın çocuklar bir daha tekrarlıyorum. İlk rakam kaç tane toplayacağımızı 5 tane topla diyor. Ama öğretmenim neyi çok toplayacağım? 3'ü çocuklar 3 ile çarpmış. 5 tane 3'ü toplayacaksınız. Çok güzel. Bakın şimdi sizle 1 ile çarpmaya bakacağız. Bakalım. 5 çarpı 1 eşittir 5. Bu ne demekti? İlk rakam kaç tane toplayacağımı, ikinci rakam neyi toplayacağımı söylerdi değil mi? 5 tane 1'i topla diyor. Toplayalım 5 tane 1'i. Aferin 5 değil mi? Çocuklar 1 ile neyi çarparsam çarpayım kendisidir. 10 çarpı 1 10. 20 çarpı 1 20. 20 çarpı 1 demek 20 tane 1'i topla demek çocuklar. Toplarsanız 20 tane 1'i gene 20 bulacaksınız. 0 ile çarpmaya bakalım. 0 ile çarpma. Çok güzel. 5 çarpı 0 eşittir 0. Bu ne demekti? 5 tane 0'ı topla demek. Toplayalım 5 tane 0 öğretmenim 0 yapar. Çok güzel. Çocuklar 0 ile neyi çarparsam çarpayım. İşlem sonucum 0. Aferin size. 15 çarpı 0 0. 20 çarpı 0 0. 30 çarpı 0 demek 30 tane 0 toplayın çocuklar. 0 bulacaksınız. Aferin size. Yani 1 ile neyi çarparsam çarpayım kendisi. 0 ile neyi çarparsam çarpayım 0. Bakın çocuklar 1 ile neyi çarparsam çarpayım. Bakın 5 çarpı 1 5 kendisi. 0 ile neyi çarparsam çarpayım 0. Çok güzel. Şimdi devam ediyoruz diğer kağıdımızla.
Bakın çocuklar, alt alta ve yan yana yapılabileceği gibi çarpma işlemi rakamların yerleri değiştirilerek de yapılabilir. Ne demek istediniz öğretmenim? Bakın burada 5 çarpı 3 ne demek? 5 tane 3'ü topla. Toplayalım 5 tane 3'ü. 15. 3 çarpı 5 demek 3 tane 5'i topla. Bakın ilk rakam kaç tane toplayacağımı, ikinci rakam neyi toplayacağımı. 3 tane 5'i topla. Toplayalım. 15. Çocuklar rakamların yeri değişse bile işlem sonucu değişmez. Bakın değişmiş mi? 3 ve 5 yer değiştirmiş. Değişmemiş değil mi? Çünkü çocuklar özellik bu. Bakın 5 tane 3 topluyorum. 15. 3 tane 5'i topluyorum. 15. Diğer örneklerimize bakalım. Bakın burada ne yap diyor? 4 çarpı 3 demek 4 tane 3'ü topla. Toplayalım 4 tane 3'ü. 3, 6, 9, 12. Bu ne diyor? 3 çarpı 4. 3 tane 4'ü topla. Toplayalım 3 tane 4'ü. 12. Bakın değişmedi. Rakamların yeri değişse de işlem sonucum değişmez. Sıfırla çarpmada neydi? Sıfırla neyi çarparsam çarpayım? Sıfırdı. 5 tane 0 toplarsam 0. 20 çarpı 0. 20 tane 0 toplayın çocuklar. 0. 15 çarpı 1. 15 tane 1'i toplarsam 15. 35 çarpı 1. 35 tane 1'i toplayın çocuklar evde. 35, 35 bulacaksınız. Aferin size. Çocuklar işte bu yüzden çarpma işlemi toplama işleminin kısaltılmış halidir. Ben tek tek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın yoruluruz değil mi? Çocuklar bir neyi çarparsam çarpayım 1 ile işlem sonucum kendisidir. 20 çarpı 1 20. 10 çarpı 1 10. Bakın 3 tane 3'ü topla diyor. 3 çarpı 3. 3 tane 3'ü toplayalım. 3, 6, 9. 6 tane 3'ü topla diyor. 6 çarpı 3. 6 tane 3 topla. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ritmik sayma değil mi? Tersten bakalım. 3 tane 6'yı topla. 3 çarpı 6. 3 tane 6'yı toplayalım çocuklar. 6, 12, 18. Değişmedi değil mi? Aferin. 5 tane 2 topla. 2, 4, 6, 8, 10. 2 tane 5'i topla. 5, 10. 70 çarpı 1 çocuklar, 70 tane 1'i toplayın. 70 bulacaksınız. 1 ile neyi çarparsam çarpayım? Kendisi. 50 çarpı 1 50. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar.